Şimdi e, haber turumuzda devam edeceğiz. Yoğun bir gündemimiz var. Araya gideceğiz ama aradan sonra çok önemli bir konuğumuz olacak efendim. Çok uzun takip ettik. Sağlık haberini e, merakla ve çok istekli, heyecanlı bir şekilde aslında beklemiştik. Ne yazık ki öyle olmadı. Mahra Melin Pınar'dan bahsediyorum efendim. E, başıboş sokak köpekleri kovalamıştı. Kaçarken kamyonun altında kaldı ve yirmi üç gün mücadele verdi on yaşındaki Mahra. Ne yazık ki o yaşam mücadelesini kaybetti. Hayata gözlerini yumdu. Acısı acımız oldu. Tüm Türkiye takip etti, dualar etti ve sonrasındaysa tabii ki acılı aileye sabır diledi. Anne ve baba, Mahra'nın anne ve babası sadece kendi çocukları için değil, bundan sonra diğer çocuklar üzülmesin, canları yanmasın diye de mücadele etmeye başladılar efendim. Dernek kurdular hatta, güzel çalışmalara imza atmak istediler. Hayata küsmediler. Diğer canların kırılmaması, üzülmemesi için mücadele edeceğiz dediler. Ancak yaşanan olaylarda öylesine üstlerine gidildi ki zaman zaman hayretler içerisinde kaldık. Sosyal medyada öyle bir konu gündem oldu ki Mahra'nın ailesiyle ilgili e, bizler görünce inanamadık. Şimdi detayları Mahra'nın annesinden öğreneceğiz ama önce kısa bir araya gidiyoruz. Gün ortasında kaldığımız yerden devam ediyoruz efendim. Haber turumuza geçeceğiz ama öncesinde araya gitmeden önce aslında kısa bir özet geçmiştik. Şöyle bir hatırlatma yapmak istiyorum. Mahra Melin Pınar on yaşındaydı. Serik'te, Antalya'nın Serik ilçesinde başıboş köpeklerin saldırısı sonucunda e, kamyonun çarpmasıyla birlikte ağır yaralandı. yirmi üç gün süren hayat mücadelesini ne yazık ki kaybetti. Acılar, gözyaşları içerisinde son yolculuğuna uğurladık Mahra'yı. Ee, çok güçlü, çok güler yüzlü bir e, kızımızdı aslında. Annesi ve babasını da yalnız bırakmamaya çalıştık bu süreçte. Her daim onların mücadelesini gündeme getirmeye çalıştık. Onlar her ne kadar çok acılı olsalar da diğer çocukların canı yanmasın, diğer insanların canı yanmasın diye mücadelelerine devam etmek istediler. Bu yönde atılacak adımlarla birlikte e, kamuoyunu, gündemi sürekli e, diri tutmaya çalıştılar konuya ilişkin. Buraya kadar aslında her şeyi biliyoruz ama yaşanan son olay hem Mahra'nın ailesine hem de bizleri oldukça üzdü ne yazık ki. Sosyal medyada bir etiket açıldı efendim. Kısırlaştır, yaş, aşılat, yerinde yaşat diye. Bu etikete ünlü sunucu Gülbin Tosun da destek verdi. Ee, ancak verilen desteğin ardından yaşananlar adeta yüreklerimizi hoplattı. Neden? Çünkü o e, yorumun altına Mahra'nın annesi Derya Pınar bir açıklama yaptı. O açıklamadan sonraysa ortalık birbirine girdi. İşte şimdi Mahra'nın annesi Derya Pınar hattımızda, detayları kendisinden öğreneceğiz. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş iyi diliyorum Fatma.
Ben şöyle bir özet geçmeye çalıştım aslında çok da detaya inmeden sizden öğrenmek istiyorum. Ne oldu bu sosyal medyada şu anda da Türkiye'de konuşulan konular arasında size gelen bir hakaret boyutunda açıklamalar var ne yazık ki. Sizden dinleyelim, neler oldu?
Anlatayım. Ee, avukat bir e, başıboş köpek sorunundan muzdarip e, avukat bir e, hanım var. Onun bir tweetinin altına e, Gülbin Hanım'ın bir yorumu. Şimdi avukat hanım diyor ki etkileşimleri açık hale getirmeyelim. Gerek arkadaşlarım, başıboş köpek olmaz. Gülbin Hanım ama var. Yönlendirerek canlı katliamına destek oluyorsunuz. Ben canı gönülden soracağım, vicdanın sonuçlarını kaldırabilecek mi diye. Bunu görünce tabii ben dayanamadım. Yani bir köpekler bizim yüzümüzden bu halde değil. Köpekler asıl e, onlar başıboş sokakta kalmalarını istediği için buna uğruyorlar. Devletin gözetimine altına alınmasına izin vermedikleri için e, bu haldeler. Yanlış yönlendirme dediği başıboş sokakta değil de köpek yaşam alanları oluşturup orada bakın. Yanlış yönlendirme dediği çocuğum köpek kovalaması sonucu kaza geçirdi, öldü. Gülbin Tosun bana Mahra'yı geri getirebilir misin? Varsa vicdanın bunun cevabını ver dedim. Tepki gösterdim bu şekilde. Yani köpeğin canını savunur, sen benim çocuğumun canını savunmuyorsun. Yani benim çocuğumun canı bir köpeğin canından daha mı değersiz? Ya da diğer köpek saldırılarına maruz kalmış insanların. Bunun üzerine kendisi bir tweet yazıyor. Sen o çocuğun ebeveyni misin? Sana ne? İnsanlıktan nasibini almamış sefil gibi bir şey kullanıyor. Bunu ben görmedim. Fakat görenler bu şekilde olduğunu söylüyor. Devrim Hanım'ın altına e, bunları var. Onun üzerine sokak canlarımızı rahat bırakın demiş. Bunu tekrar gördüm. Dedim ki siz asıl bizim evlatlarımızı rahat bırakın. Sizin yüzünüzden mezarda bile rahat yok. Yani hacet gideriyorlar mezarların üzerinde. Ağaçlar kuruyor. Mezarı alçak olanların üzerini kazıyorlar. Mezarda bile rahat yok. Mezarda diyerek yine tepkimi gösterdim kendisine. Yani çünkü ben mezarlığa gittiğimde bacağını diktiğim çamın içine, ne bileyim asırlık e, alçakta mezarlar var, onları eşelerken vesaire, zaten fotoğraflarla da mevcut.
Evet.
Var, insanın zoruna gidiyor. Zaten biz evladımızı başıboş köpek so- kovalaması sonucu böyle bir şey yaşamışız. Büyük bir travmanın içerisindeyiz ve bir mücadeleye tutuşmuşuz ki bu geçen süre içerisinde başkalarına bir şey olmasın, Ama hala köpek, ama illaki de sokakta köpek diye diretenler e, bu şekilde yazmaya devam ediyor. Ben mezarda bile rahat yok dediğimin üzerine ben yarın geliyorum arsız sefil diye tekrar bir tweet atıyor. Yani e, benim kim olduğumu bilmediğini düşünmüyorum. Yani sonuçta ana akım medyada e, spiker kendisi, sunucu, bir gazeteci.
Evet.
Daha önce e, barınak haberi yapmış Üsküdar Belediyesi ile ilgili, yanlış yönlendirmek de istemiyorum. Ama olayın kurmaca olduğu da meydana çıkıyor. Yani kötü barınak haberini yapıp birkaç gün sonra mı, ertesi gün mü ne özür diliyor. Diyor ki e, ben yanlış anlamışım, barınak kötü değilmiş vesaire gibi kurmaca bir haberle nerelerden şey alıyorsa, destek alıyorsa ya da bunu nasıl yönlendiriyorlarsa kalkıp koskoca e, bir kanalda bu şekilde yanlış e, haber. E, Bunun üzerine e, dediğim gibi çocuktan yana değil, köpekten yana olduğunu iddia edip insan düşmanlığı yapıyor. Hakaret var, tehdit var.
Evet, e, oysa ki aslında siz bir e, anne olarak sadece tepkinizi dile getirmişsiniz.
Çok üzüldüm.
Bir hakaret yok, bir tehdit yok, kötü bir e, cümle yok.
Tabii.
Hatta hayvanlara yönelik de aslında e, tüm bu yaşananlara rağmen bir e, kötü bir algı oluşturma gibi bir mesaj içeriğiniz yok aslında. Siz olanı yansıtıyorsunuz ve aslında böyle olmaması gerektiğini güzel bir dilde söylüyorsunuz. E, sizler bu kadar aslında anlayışlı ve olgun bir mesaj atarken karşıdan gelen mesaja baktığımız zaman dediğiniz gibi içeriğinde hem e, tehdit hem de hakaret unsuru olduğunu görebiliyoruz. Yani e, siz peki şu an nasıl bir yol izleyeceksiniz? Durumla alakalı bir hukuki süreç başlayacak mı?
Tabii ki sonra peşindeyim. Ee, bunu bırakmayacağım. Eğer bir insan ben vicdanlıyım diyorsa vicdan tek taraflı işlemez. Sen köpeğe duyduğun vicdanı bir çocuğa, bir insana karşı da e, vicdanlı olmak zorundasın. Yok ben insana karşı vicdanlı değilim, sadece benim merhametim, vicdanım köpeğe işliyor diyorsan zaten onda da bir sorun vardır. Yani bunu hangi uzmana giderseniz gidin, sorarsanız sorun aynı şeyleri söyleyeceğini düşünüyorum. Kendisine savcılığa suç duyurusunda bulunduk. Hem tehdit hem hakaretten. Ee, devamı nasıl gelecek bilmiyorum. Ee, Allah yardım olsun. Biz bir dernek kurduk ve bu e, birçoğunu çok rahatsız etti.
Evet, e, Güvenli Sokaklar ve Yaşam Hakkını Savunma Dernekleri.
Özellikle gazete... Evet, doğru.
Nasıl gidiyor şu an çalışmalar? Neler yapıyorsunuz?
Ee, şimdi tabii çok yeniyiz. Ee, daha önce dernek üyeliğimiz ya da dernek kuruluşumuz gibi bir durumda bulunmadık. Ve altyapımız da değil, takdir edersiniz önce başlamak istedik kayıpların önüne geçmek amaçlı. Görüşmelerimiz var. Ankara'ya gidip geliyoruz. Bu haftanın tekrarında gideceğiz tekrardan. Kamuoyu oluşturma çalışmaları yapıyoruz. Algıları, yani hepimiz sokakta başıboş köpek gördüğümüzde tabii ki de merhametle ve sevgiyle yaklaşıyorduk, üzülüyorduk. Ama onları bu şekilde kaderine terk'in doğru olmadığını gördük. Devlet desteğiyle ve gerçekten hayvanseverlerin, köpek severlerin özellikle desteğiyle köpeklere yaşam alanları oluşturulmasını, sokaklardan alınmasını talep ediyoruz. Onların güvenli ortamlarda sağlıklı bir şekilde hayatlarını sürmelerini, köpek sahibi olmak isteyenlerin gidip oralardan e, sahiplenebileceğini düşünüyoruz. Sokakta on milyon kadar boş köpek olduğu tahmin edilmekte. yirmi milyon hayvan dernekleri kendilerinin hayvansevenler e, grubu olduğunu söylemekte. Zaten hepsi bir tane köpeği alıp evlerine sahiplenseler bu sorun ortadan kalkacak. Hiç kimsenin canı yanmayacak. E, fakat yapmıyorlar. Neden? Neden illaki sokakta sokak sokakta kalacaklar diyorlar. E, bir bilgim yok, malumatım yok, fikrim var ama bilgi sahibi değilim.
Peki Derya Hanım, bu diyalogla ilgili karşı taraftan bir özür bekliyor musunuz?
Tabii ki de. Kesinlikle özür dilemesini bekliyorum. Özür dilemek erdemli insanların yaptığı bir davranıştır. Ee, ama dediğim gibi bilmeden, benim ben olduğumun haberinin olmadan yaptığını düşünmüyorum. Belki diyebilir, belki diyebilir ben onun annesi olduğunu bilmiyordum. Ama bir gazeteci sıradan biri olsa, normal bir doktor, avukat olsa, siyasetten biri olsa anlayabilirim. Ama kendisi ana haber medya içerisinde yer alan, ama yine de özür bekliyorum tabii ki de. Özür dilemek erdemli bir davranış.
Peki Derya Hanım, son olarak çok zor bir sürece girdiniz. Biz de sizin yanınızda olmaya çalışıyoruz bu süreçte ama tabii işte karşı cepheden bu tarz e, diyaloglarla da uğraşmak durumunda kalabiliyorsunuz. Bu süreç sizi nasıl etkiliyor? Yani daha da hırslandırıp e, bu mücadelenin peşinden gitme arzusu mu oluşturuyor, yoksa direncinizi bir nebze de olsa kırıyor mu?
Çok üzülüyorum, çok yaralanıyorum. İnsanların bu hale gelmesindeki sebepleri düşünüyorum. Yani nasıl bu kadar insan düşmanı oldu? Nasıl bu kadar çoklardan nefret ettiniz? Ne yaşadınız? Yani siz nasıl bir acı çektiniz ki bu hale geldiniz? Ee, köpeği insandan daha değerli olarak, bakın candır ama benim çocuğumdan veya sizden daha e, az kıymetli değildir. Tabii ki de sorumluluk duygusu olacak e, insan olması lazım. Şey düşmüyor, modum düşmüyor. Çok üzülüyorum. Psikolojik olarak savaş veriyorum. E, yıpranıyorum. Ama bu iş çözülene kadar e, biz kızımıza bir söz verdik. Onun gibi bir başkası toprağa girmesin diye bütün mücadelemiz karşıdan karşıya geçerken olabilir. Otururken beynine pıhtı atabilir. Ama demesinler ki köpek koşturdu, köpek atladı, köpek saldırdı, bu şekilde oldu. Çok üzülüyorum. Yani bir hiç yüzünden önlenebilir her kaza bir cinayettir. Ee, tabii bu süreçte rahatsızlıklarım oluyor fiziksel olarak. Ben kanser olursam sebebi bu insan. Benim hastalığımın sebebi de bu insanlar olacak. O da açık ve net.
Ee, peki siz şu anda bir tedavi alıyor musunuz? Psikolojik bir tedavi, bir destek, yardım?
Çok direniyorum almamak için. Çünkü antidepresan vermesinden korkuyorum yaşadığım bu kadar büyük şeylere karşı. Ama antidepresan kullanamam çünkü benim küçük bir bebeğim var, bir oğlum daha var. Kendi başıma atlatmaya çalışıyorum. Sağ olsun dostlarımız, e, sosyal medyada tanıdığımız insanlar çok güzel dualar ediyorlar, güzel motive sağlıyorlar. Allah hepinizden milyon kere razı olsun.
Ama gerçekten sosyal medyada da çok ciddi bir e, destekçiniz var.
Ama bu gidiş...
Şimdi e, sadece kötü tarafıyla bakmayalım. Gerçekten e, sizin arkanızda duran e, binlerce insan var, binlerce yorum var. E, hem özür dilenmesine yönelik hem de size yapılan bu saygısızlığa yönelik. Hani e, bunu da tabii göz ardı etmemek gerekiyor efendim. Sağlıkla, huzurla inşallah yavrunuzu büyütebilirsiniz siz de. Bizler de mümkün olduğunca e, bu mücadelenizin arkasındayız diyelim. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Vicdanlı, merhametli insanlar, vicdanlı tek işlemeyen insanlar varlar.
Son olarak demek istediğim, benim gibi iyi niyet kurbanı olmasınlar. Ee, sokaklarda köpeklerin başıboş şekilde dolaşmasını sağlamak hem sağlık kazalara, ciddi yaralanmalara, psikolojik travmalara neden oluyor. Hem de büyük sağlık problemlerine yol açıyor. Yani öğrendik ki kist denilen korkunç var, bir kist var. İnsanı öldürüyor, çocuğu öldürüyor. Kuduz vakaları çoğalmış durumda. İngiltere e, gelen vatandaşlarını tatil için uyarıyor. Başıboş sokak köpekleri problemi var. Uzak durun. İşte kuduz vakaları var. E, uzak durun şeklinde. Bu çok acı bir durum. Ben buna karşı bilinçlenmelerini, e, araştırmalarını, temkinli olmalarını e, istiyorum insanların. E, dediğim gibi Mahra'nın kazanana kadar e, ben de hiçbir zarar görmeyeceğimi düşünmüştüm. Ama çok büyük bir, geri dönülemez bir yara aldım. Benim başıma gelen başkasına gelmesin umarım.
Umuyoruz efendim. Çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın dileyelim.
Hoşça kalın.
Evet sevgili izleyiciler, Derya Pınar yayınımızdaydı. Mahra Pelin Pınar'ın annesi. Yeniden hatırlatalım. on yaşındaki Mahra Melin Pınar yirmi üç günlük mücadeleyi ne yazık ki kaybetti. Başıboş köpekler saldırmıştı ve kamyonun altında kalmıştı. Önce bacağı kesildi, ardından hayatını kaybetti. Tüm Türkiye Mahra için dua etti ve onun iyileşmesi haberini dört gözle beklemişti. E, ne yazık ki beklenen olmadı. Acılı aile bu sürecin üstesinden gelmek için direnme yolunu seçti ve diğer insanların canı yanmasın diye dernek kurma yoluna girdiler. Mücadele etmeye başladılar. Ancak tabii bu süreçte her durum ve her konuda olduğu gibi eleştirenler oldu, kötü yorum yapanlar oldu. Onun son örneğini de yaşadık efendim. Sosyal medyadan gelen hakaret ve e, tehditvari açıklama e, ünlü bir sunucudan geldi özellikle. Binlerce kişi ayaklandırdı. Çok büyük bir tepki oldu. Hatta o isim istifaya davet edildi. E, sonra sosyal medya hesabından yaptığı açıklamayı kaldırdı. Ancak henüz bir özür dilenmiş veya geri adım atılmış değil. Konunun takipçisi olmaya devam edeceğiz. Anne Derya Pınar elbette çok üzüldüğünü belirtti. Bir özür beklediğini söyledi e, ve şu anlık durum dahilinde de hukuki sürecin başlatıldığını ifade etti efendim. Böylesine mücadeleden her daim söylüyoruz ya, kadınların yanındayız, kadınlar güçlü olmalı, çocukların canı yanmamalı ve gülmeli diye. Elbette bunların içerisinde hayvanlar da var. Desteklediğimiz, mücadele ettiğimiz unsurlar içerisinde hayvanlar da var. Hayvan hakları da var. Ancak Bir yavrudan bahsediyoruz. Başıboş sokak köpekleri tarafından ne yazık ki e, kovalanmış ve ölmüş bir yavrumuzdan bahsediyoruz. Bunu konuşurken dahi tüylerimiz diken diken oluyor. Ee, yaşarken boğazımız düğümleniyor. Ee, Bizim bu mücadeleye ortak olmamız gerekiyor. O ailenin yanında olmamız gerekiyor. Hakaret etmemek, tabii ki e, bu tarz olaylara mahal vermemek gerekiyor. Ne yazık ki algılarımız fazla değişti. İdeoloji, belki de politika uğruna e, ne konuştuğumuzu da zaman zaman ölçemeyebilir hale geldik. Ee, yaşanan tüm bu olaylardan dolayı bir kez daha aileye geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Umarız bu yanlıştan bir an önce dönülür. Çünkü çok acı verici. Binlerce kişi de aslında Derya Pınar'a umut olmak için, yanında ve destek olmak için sosyal medya, Twitter hesaplarından e, yorum yaptı. Ve o ünlü sunucu istifaya davet edildi. İlerleyen süreçte neler yaşanacak takipçisi olacağız. Sizlerle de paylaşmaya devam edeceğiz efendim.